Şahin abiyle beraberiz. Şahin abiye babasıyla ilgili bir iki soru soracağım. Şahin abi, senin babana kim derlerdi?
Kör Hakkı derlerdi.
Gözü neden kör olmuş?
Kör olma yok gözünde.
He.
Çocuğuyken göz ağrısına yakalanıyor.
Hı.
İşte yetim. Geldi kör Hakkı, gitti kör Hakkı. Gözü görmüyor ya ağrıdan.
Hı. Hı.
Bugün çocuklar böyle oynarken öbür taraftan bir yılan geliyor, kara yılan. Çocuklar yılanı görünce kaçıyorlar. Bunu gözü görmüyor ki kaçsın. Orada ne geldim diyor. Aşağıda ayaklarımdan yukarı sardı, dolandı diyor. Kollarım dışına aldı diyor. Şuradan diyor ısırdı diyor. Gözünün yan tarafı şuradan diyor.
Yılan mı ısırmış?
Yılan ısırıyor.
Kara yılan babayın gözünü yanından ısırmış.
Evet. Evet. Isırıyor evet.
Evet.
Efendime söyleyeyim. Buradan diyor kan akıyor diyor. Efendim geldiler diyor işte kör Hakkı yılan soktu falan filan dedilerse de diyor. Bana bir şey olmadı diyor. Gözüm dedi iyi oldu diyor. Ondan sonra da göz ağrısı bilmezdi adam.
Yani babayın gözleri aslında çocukken kör oluyor, hasta oluyor.
Evet.
Ona kör hakkı diyorlar.
Evet.
Sonra geliyor bir yılan sokuyor, babayın gözü iyi.
Is, ısırıyor buradan ha.
Ha,
Şurada iş, dört tane diş izi vardı şöyle.
yani baban da uzun yıllar o diş izi kaldı.
Hayatı boyunca.
Kaç yaşında öldü?
doksan beş yaşında.
Allah rahmet etsin. Demek Hakkı amcanın gözünü, kör olan gözünü bir kara yılan ısırdı ve gözü ondan dolayı iyi oldu.
Sağ ol. Evet. Evet. Evet.
Vallahi bir büyük bir mucize. Bunu herkes bilmeli Hakkı, şey, Şahin abi. Çok teşekkür ediyorum. Hakkı amcaya da Allah rahmet etsin, mekanı cennet olsun inşallah.